İtaat. İtaat ve sadakat. Anladın mı Yorgo? Sen. Sen de bana itaat etmedin.
Etmedim. Edemezdim.
Neden?
Ben Roma tahtının varisiyim. Theodoros'un oğluyum.
Buna hiç şaşırmadım. Sezinlemiştim böyle bir bağın olduğunu. Ama casusluk yaparsın. Ya da taht kavgası çıkarırsın diye ummuştuk. Ama sen hiç de akıllıca davranmadın. Her neyse, bana hocalık yaptın. Üzerimde hakkın var. Sadakat yemin edersen seni bağışlarım.
Etmem. Taht benim hakkım.
Olmadığını şimdi anlarsın.
Yine geleceğim. Türkleri Kızıl Elma ağacına kadar kovalayacağım.
Gelemeyeceksin. Artık biz geldik. Bizim kızıl elmamız da burası.